Yok hayır, şu anda takır takır çalışan bir belediye göremiyorum İstanbul'da.
Yok be, çalışmıyorlar ya.
Kesinlikle tıkır tıkır değil, zerre kadar çalışmıyor. Amaçları çalışmak değil ki. Amaçları insanları birbirine düşürmek, yapılan her şeyin önüne geçmek. Amaç o.
Çalışmadığını görüyoruz.
Gördüğün kadarıyla CHP belediyeleri tıkır tıkır çalışıyor mu?
Çalışmıyor tabii ki. Parti tutmuyorum normalde ama çalıştığına da inanmıyorum. Her şey güzel olacak dediler. Güzel olmuş hali bu mu? Hiçbir şey güzel olmadı. Her şey daha kötü oldu.
Herkes görüyor, herkes biliyor ve herkes Türkiye'de şunu bilmeli. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tıkır tıkır çalışıyor. Tıkır tıkır çalışıyor. Bütün işlerini yapıyorlar.
Tıkır tıkır çalışıyor, ceplerine çalışıyorlar galiba. Çünkü hiçbir şey yok. 2,5 yıldır herhalde İmamoğlu burada. Ben hiçbir değişiklik görmüyorum. Eğer varsa <laughs> yaptığı bir şey ben bilmiyorsam bana söylesinler. Ben bilmiyorum yani. Yaptığı bir şey görmedim.
Ya genel olarak ben Mansur Yavaş'ı beğeniyorum.
Bir tane icraatını söyler misin?
Ya şimdi dersime çalışmadım da geldim. Şöyle Tamam.
Kanka, niye çalışmadan geldin? Hem çalışıyor diyorsun. İcraatını kendi Habertürk'te Fatih Altaylı'ya bulamadı.
O bilmiyorum.
Çalışmalarından hiç memnun değiliz zaten. Çukurları kazıyorlar, bırakıyorlar yarım yarım işleri. İhaleleri kime verdikleri belli değil. Trafikler, münafikler hep felç olmuş.
İstanbul için söylemek gerekirse, çünkü diğer hakkında çok bir yorum yapamayacağım. Bence İstanbul için çalışıyor. Ulaşım olsun, halka sunduğu imkanlar olsun.
Bir tane icraatını söyler misin?
Ne yaptı? <laughs> Aklıma da bir şey yaptı gelmiyor.
Bence çalışmıyor. Şu an biz Ümraniye'deyiz. Ümraniye'yi AK Parti yönetiyor. Gayet de güzel yani, memnunuz yönetmesinden dolayı. Ama İstanbul'a baktığınız zaman ulaşım sıkıntısı ayrı, trafik sıkıntısı ayrı. Şimdi Atakent'te oturuyorum. Oraya normalde metro gelecekti. Kaç sene oldu? 3,5 senedir ben orada oturuyorum. Hala gelecek diyorlar. Bekliyoruz yani ama düzeleceğini de sanmıyorum. Eskiden oturmuş bir sistem vardı AK Parti zamanında. Şimdi baktığınız zaman o düzen sürmüyor açıkçası. Yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Verilen sözler vardı, hiçbiri tutulmuyor. Bilmiyorum, inşallah Allah sonumuzu hayır etsin ama böyle bu gidişat kötü.
Sancaktepe'den mi başlıyor senin dediğin metro?
Sancaktepe'den Göztepe'ye kadar.
Tamam, o durduruldu.
Durduruldu. İzledik zaten abi, görüyoruz yani. Yani verilen hiçbir söz tutulmadı açıkçası. İnsanlar güvendi. Sonuçta genç bir kan, yeni bir kan, belki bir şeyler yapabilir dediler ama oy verenlerin hepsi şu anda pişman yani.
Kimse tıkır tıkır çalışmıyor. Bunu biliyoruz yani. Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Gözle görülür bir şey yok galiba.
İlk başlarda öyle değildi. Çok öyle düşünmüyordum ama şu anda baktığın zaman icraatlarını görüyoruz. Daha fazla şeyler yapmaya başladılar. Mesela temizlik konusunda daha çok işler yapmaya başladılar. Daha da büyüttüler.
Belli vaatler var. Yapıldı mı dersek ben görmedim. Park söylendi, başka şeyler anlatıldı. Sancaktepe'deki metro kapatıldı. Ya bunun gibi niceleri var. Gördüklerimiz bir de görmediklerimiz de var.
Vallahi ben bugüne kadar bir şey görmedim. Bir çiviye çaktıkları yok. Süt dağıtacaktılar. Dağıttılar ama kendileri süt banyosu yapmak için.
Evet, çalışıyor tabii ki. En güzel bu otobüs işletmelerindeki yaptığı şeyler.
Sizce CHP belediyeleri tıkır tıkır çalışıyor mu?
Belki çalışanı vardır ama %1, %2 diyebilirim. Gerçekten çok düşük. İstanbul'dan mesela örnek vermek istiyorsam aldıkları gibi bıraksınlar. Hangi belediye olursa olsun tamamı başarılı sayacağım o insanları. Gerçekten şu anda İstanbul'da yaşıyoruz. Kayda değer hiçbir şey yok. Yapılan da bozuyorlar ve devam eden şeyleri de çok aksattılar yani. Çok proje bugüne kadar bitmiş olması gerekirdi ama ne yazık ki olmadı. Haklarını yemeyelim. 1-2'dir belki de. İstenilen seviyede hiçbiri çalışmadığını biliyorum.
Hayır. O kadar insanları çıkardılar. Tekrar iki misli insan aldılar. Fazlalık vardı, niye çıkardılar? Namus üzerine söz verdi bu adam işten çıkarmayacağım diye. O kadar insanları işten attı.
Benim gördüğüm çalışmıyor diyebilirim.
Yok, çalışmıyor. Ben İstanbul'da yaşadığım için İstanbul beni ilgilendiriyor. Hataylı olduğum için Hatay beni ilgilendiriyor. Diğer şehirleri bilmiyorum, gidip görmedim. Şimdi İstanbul'a baktığımız zaman Üsküdar'da yaşıyorum. Şu Ümraniye Tantavi Mahallesi'ne gidin. Atatürk Mahallesi'ne gidin. Kazıyorlar, kapatmak yok, aylarca sürüyor. Beşiktaş'ta televizyonlarda falan görüyoruz. Ekrem İmamoğlu Ocak ayında 2018'de makyalanmış, piyasaya sürülen bir adam. Kimse tanımıyor. 2018'de bu vatandaş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Ama maalesef hizmet hiç yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hizmet yok.
Lan ne çalışma abi, taş taş üstüne koyduğu yok ulan, bir yere bir çivi çaktığı yok ya. Görünüyor ya, hiçbir şey yaptığı yok, her taraf pislik içine duman olmuş ya, ne bir yol yapar. Yapılan şeyleri yapmıyor, eksik olan şeyleri. Ben 60 yaşındayım, olurdan bir memlekete çar gelmez.
Çivileri yok.
Yok gibi çivileri. Var mı?
Yok.
Varsa göstersin oğlum, asacağım kendime Ümraniye.
Çivi olanı da söküyorlar.
Lan sokuyla. Ne onu da yıkacağım diye kapatacağım. Bu kadar yatırımlar geriye bize dönecek de bunlar bizim diyorlar. Lan ne çalışma abi.
Yok yok, çalışıyormuş da. Büyükşehir battı battı.
Lan dolandırdılar büyükşehiri, paraya indirdiler ya. Çete bunlar ya. Bunlara inanmasın kimse ya.
Karşıda bütün metro inşaatlarını durdurdular yani. Sözde çalışıyoruz diyorlar. Sözde çalışıyoruz diyorlar.
Ne çalışma olay indiriyle ceplerine.
Yattığı yerden cilo.
Siz onlara bakmayın ya. Aman aman ya. Aman reisin peşine gittin la. La asarsa da bizi bize önlenim yani. Onunla ayrılmam yani dünyada. Onun peşindeyim reistir. Adamların adamı. He İmamoğlu'ymuş da bilmem neymiş. Ne bileyim ne konuşuyorlar. Ondan başkası yalan. Bir o adam bu vatan için, bu millet için, bu bayrak için mücadele veren, savaş veren bu memleket için odur. Paraya mı ihtiyacı var, şöhrete mi ihtiyacı var? İsmi para. Çakılsa bu dese ben daha olmuyorum ulan başbakan başbakan. Yandık yandık, Allah sonumuzu hayırlı et. Onun peşinden gidelim, başka da hiç gidilecek bir adam yok. Kuyrukları da bileyim, hastaneleri de bileyim. Yine anana para, babana para, fakire para. Ananı bakıyorsun para veriyoruz ha, babanı bakıyorsun para veriyoruz.
Hiçbir şey yaptıkları yok. Büyükşehir'i görüyorsunuz. Aa, şurada bizim bir otoparkımız var. Bitmiş haldeydi. Geldi kendisi 2 senedir. Daha hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey.
Hayır, çalışmıyor. İmamoğlu'nu gördün yani 2 senedir geldi. Daha ben bir icraatını görmedim şu ana kadar.
Yaşarken görürüz çalışmadığını.
CHP belediyeleri tıkır tıkır çalışıyor mu?
Hiç görmedim. Ben hiç rastlamadım, görmedim. Çalışıyorlar. İşte çöpler kalıyor. Boğazın durumu malum. Biliyorsun nasıl ne kadar çöp var, kirlilik var. Böyle çalışıyor o kadar.
Çalışıyor. Her türlü hizmeti yapıyorlar. Yapmadığı bir şey yok ki.
Çalışmıyor kardeşim. İmamoğlu 150 metrelerde otobüsün üstünden dedi ki ilk geldiğimde namusum ve şerefim üzerine kendi namusunu ağzına alarak dedi ki 6 ayda 150 tane kreş temeli atacağım dedi. Ben bunu 6 ayda görmedim. 2 seneden fazla oldu gene görmedim. Attı diyelim de birazcık pay verelim ona da o kadar yalan dediği de şey olmasın ne bileyim yani. <laughs> 150 tane kreş yapacağım dedi. Gariban halkı rahatlatacağım dedi. 5 arabalık yer vermiş İspark'a. Gelen vatandaşım oradan dönüyor. Orada anası ağlıyor. O yol kapanıyor oradan ta belediyeye kadar gidiyor. Oraya kaç defa dile getirdim, söyledim. Oradaki İspark çalışanına söyledim. O da lakayt şekilde benden kafa buluyor. Oradaki trafiği gören zaten ne anlatayım yani. Oradaki İspark çalışma sistemine bak. Nasıl çalışacak bu? Otobüsleri vatandaşlar bu ülkede itiyor. Algı olarak şöyle yazıyor. Diyor ki İstanbul'un birçok yerinde metro yapılıyor diyor. Ya bunlar zaten Ulaştırma Bakanı yapıyor. İstanbul'da 20 tane metro çalışması varsa 15 tanesinde Ü harfi, Ulaştırma Bakanı'nın harfi var. Adam zaten çalışıyor harıl harıl. Bu ülkeye Ulaştırma Bakanı derseniz bana gene o adam gelsin. Harıl harıl çalışıyor.
Tıkır tıkır çalışmıyor ama çalışıyor. Gördüğümüz kadarıyla metrolar 10 numara yani. Gereksiz yere o kadar kullanılmayan bir yer varsa merdiveni kapatıyor. Gayet normal bir şey bu yani.
Valla bazı yer çalışıyor diyorlar, bazı yer çalışmıyor diyorlar. Çalışmayan yerler var.
Bir şey görmedim ben şimdiye kadar. Ya bizim kapının oralara bak, dişlere bak. Basıyorsun ayağın vırt çamur atıyor üstüne.
Çalışıyor bence. Çöp şeylerimizi falan yenilediler. Asfaltlara bakıyorlar, çöplere bakıyorlar, ağaçlara bakıyorlar.
Vallahi ben doğrudan bir şeyini görmüyorum. Hükümetin bıraktıkları veya yarım bıraktıkları şeyleri yapıyor, tamamlıyor, tamir ediyor veya onarıyor, böyle çalışıyor bence. Pek bir şeyini göremiyorum Ekrem İmamoğlu'nun.
Vallahi bizim Çekmece'nin belediye başkanı Kemal Çebi çalışıyor. Ama bazı sokağa bakmış. Cumhuriyet Mahallesi, 2. Lale Sokak'ta arabalar, minibüsler geçiyor. Minibüs yolu değil orası. Minibüsün alt yoldan Kanarya Halkalı gidiyor. Bunlar da şikayetçi olduk. Kedileri çarpıyorlar. Ben